Aa! Ya ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim. Ben size parasını vereyim.
Ya ne parası ya? Şu an yaşadığım hayal kırıklığını parayla telafi edebileceğini mi sanıyorsun? Of yavrularım ya.
Pizza konusunda biraz hassassın sanırım.
Tabii yani herkes gibi.
Aynen. Mesela ben yiyince hastanelik oluyorum.
Hadi ya. Bana da çok sık oluyor biliyor musun?
Öyle mi? Yalnız bunun un dengesi pek iyi ayarlanmamış. Bak hamuru yeterince ince değil. Bir de sosun kıvamı daha iyi olabilirdi.
Değil mi ya? Aynısını ben söyledim onlara. Anlamadılar bir türlü. Bu arada biz tanışmadık ya galiba.
Mrs. West.
Memnun oldum Bayan West. Kocanızın Kim Kardashian'dan boşandığı dedikodularına ne diyeceksiniz acaba?
Yani o dedikoduyu gerçekten çıkarırsak neden olmasın, değil mi? Bir kıvılcım yeter sonuçta. <laughs>
Çok iyi ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben 2017'den beri deniyorum ama hala Kate'i o sünepe'den ayıramadım.
Umudunuzu asla kaybetmeyin Mr. Upton.
Soyadımı Upton yaptığımı nereden bildi ya? <laughs> Ya nasıl bebek adam? Bizle takılırsan bunun tekniğini öğretebilirim sana.
Süleyman, keşke biraz daha kalsaydın. Sana bunun gibi bir sürü önemli hayat dersi verirdik ya.
Canten Bey, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim.
Tanımadınız mı beni?
Yani bir yerden çıkaracağım ama çıkarmasam mı? <laughs> Kafa kalmadı hep bilemedim.
Ebru ben Güzellik Merkezi'nden. Eğitim için benimle konuşmuştunuz seminerde.
Doğru, doğru ya. İşte seminerler, kongreler derken telaş işte. <laughs>
Tabii bir Canten Haznedar olmak kolay değil.
Değil mi? Değildir tabii canım. Yani <laughs> seminerler, kongreler.
O zaman görüşmek üzere merkezde.
Olur, olur tamam. Ben tabii seminerler, kongreler onları şey yapayım. Evet.
Hoşça kalın.
Adam bildiğin senin aynı.
Yok artık ya. Bu benim ya resmen. <laughs> Ya babam bir dönem şehir dışına çıkmıştı. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Resmen benim gen haritamın üstüne karbon kağıdını laps diye koymuşlar, kopyalamışlar beni. Aynı ben.
Bilimsel tespitleriniz bittiyse güzellik merkezindekileri daha fazla bekletmeyelim isterseniz Canten Bey.
Çok haklısın Selin'cim. Sülo'yu ne yapacağız?
Barış!
Aha. Kardeşim.
Bütün ekipman burada. Sıra sana emanet. Görüşürüz.
Barış ben. Ne?
Yakışıklı adam.
Sana senden daha çok benziyor.
Hakikaten ya. Babam. Gerçekten de sırlarla dolu bir adam.
Hocam hoş geldiniz.
Ah, merhaba, hoş bulduk Ebru Hanımcığım.
Hazırsanız başlayalım mı?
Tabii başlayalım zaten. Durduğumuz kabahat değil mi? <laughs>
Buyurun lütfen.
Evet, hanımlar. Her şeyden önce neden burada olduğumuzu bileceğiz, öyle değil mi? Söyleyin bakalım. Neden buradasınız?
Güzelleşmek için hocam.
Güzel, işte beklediğim cevap. Bu arkadaşa çifte tarife uygulayalım. Çünkü tatlım sana before after fotoğrafları olur ya, onlardan yapmak istiyorum. Gerçi buna very very after yapsak ancak kurtarır. <laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım. Okay. Evet. İlk o zaman ne yapalım Selin Hanım? Pamuk alayım ben bir tane. Evet. Şimdi şunu güzelce kıvıralım. Bazılarınıza gazlı bez uyguluyoruz. Daha yaşlı olanlara da pamuk tıkıyoruz. <laughs> Gülsenize ya. <laughs> Ya bunlar hem yaşlı hem espriden anlamıyor canım. <laughs>
Hocam, sözlü olarak da anlatabilir misiniz işlemi?
Tabii ki pamukları güzelce burnunuza tıkıyorum ki yoğun hidrojene maruz kalmayalım, öyle değil mi? Bu cildimiz için çok önemli.
Hocam nereden çıktı? <laughs>
Benim ne yapmam lazım hocam?
Sen nefes alsan yeter. <laughs> Yani şunu demek istiyorum tatlım. Havalar o kadar kirli ki son zamanlarda cildimiz nefes alamıyor. Arizona çölüne dönüveriyor birden maazallah. Arizona demişken Hollywood'da da var aynı problem. Ben Hollywood'da kimleri yaptım biliyor musunuz?
Kimleri?
Bunu nasıl sorabilirsin bana? Nasıl bir cüret bu? Hipokrat yeminim var benim. Tamam hadi baş harfini söylüyorum o zaman. Kate Upton. Memeleriyle meşhur Kate Upton. İnanabiliyor musunuz? Benden önceki hali Mahmut Tuncer'in gençliğini anımsatıyordu. Şimdiki hali malum. Şu an istese memeleri üzerinde yürüyebilir biliyor muydunuz? O zaman.
Buyurun hocam. Hidrojenini bol koydum.
Ay yeterli. Kafi canım. Kafi tatlım. Aa, buna biraz daha deterjan ilave edelim biz.
Edelim. Doğru.
Nasıl oldu hocam?
Söylediğim gibi bir süre uranyumdan uzak duruyoruz. Ah, bir de 2 hafta kadar tenis oynamıyoruz, tamam mı?
Mikrodalgaya kafamızı sokmuyoruz bu aralar.
Tamam hocam.
Buralar biraz şey oldu ya. O deterjanı az koyduk bak ondan.
Ne demek Cantan Bey hasta? Buradakiler kim o zaman?
<coughs> Çok kötü hasta olmuşum ya. Vallahi fena üşüttüm, çok hastayım. Benden bu kadar hanımlar, söylediklerimi unutmayın.
Merhabalar, kolay gelsin. Tuna Karaman adında bir teslimat vardı da ustam gönderdi beni.
Ben de nasıl sıkılıyordum var ya.
Buyur abi.
Tuna Karaman, evet doğrudur. Doğru adrese geldiniz benim. Spinoza, Freud mesela değil mi? İnsan beyni, bilinçaltımız, bunlar çok önemli konular. Psikoloji 101, oradan bir takım alıntılar.
Yani, tabii abi doğrudur, doğrudur. Tuna Karaman sensin de abi bir kimlik alabilir miyim acaba ya?
Kimlik, tabii canım zaten şimdi sen sormasan kimliği değil mi? Ne anlamı var yani? Sen sormasan ben darılırdım açıkçası. Çünkü biliyorsun teslimatçılık tarihin en eski mesleklerinden. Tabii ki sormak gerek değil mi?
Tunacığım.
Tunacığım, yoksa modern zamanlarda evrim geçiren meslekler teorimize girişimi anlatıyordun.
Evet. Evet Selin'cim tam üstüne bastın ya. <laughs> İlahi. Biliyorsun şimdi zaten bunun girişine giriş yapmamız bir 3-4 cilt. Giriş desem bir 4 saat sürer. Sana bir çay demleyeyim mi ben ha? İster misin?
Şey yapsak abi şuraya bir... Ay, kim pardon. Şuraya bir imza alsam da ben gitsem, işim vardı benim biraz. Dükkana gideceğim.
Tamam. Alayım bakayım. İmza ha?
Evet abi.
İmza. Bir şeye imza atmak. Ne çok şey ifade ediyor değil mi? Herkes için ayrı bir anlamı var. Benim de mesela iki imza arasında gidip kalıyorum. Çünkü herkesin ayrı bir personası var burada orada. Senin yok mu? Ne dersin?
Ya işte bu Korelilerle önemli bir akşam yemeği varmış. Barış da onun için rezervasyon yaptırmamı istiyor.
Ha. Aklında nasıl bir şey var peki?
Ya birçok fikir var aslında. Çoğu da iyi fikirler ama içlerinden bir kazanan çıkmadı henüz.
Biliyor muydun Koreliler acıyı çok seviyormuş.
Aynen. Acı çok önemli. Acı şart. Acı sağlık için, kalp sağlığı için çok önemli.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen pislik parayla bile olsa yine de yapardın.
Acıda limit olmamalı. Öldürmeyen şey güçlendirir.
Kesinlikle.
Sanırım kazananı bulduk.
Ulan var ya, tam pislik detoksu yapayım diyorum. Millete bulaşmayayım diyorum.
Bir gülme geliyor. <laughs>
<laughs>
Yalnız çok sofistike oldu.
Sofistike bizim işimiz.
Yalnız bir şey olmasın şimdi.
Yok be, ne olacak? Antika bu, görmüyor musun? Sapasağlam. Hiçbir şey olmaz. Kesin bizden önce deneyen olmuştur bunu. Ne bileyim. Mesela Fransız ihtilalinde gaza gelen bir monşer falan. <laughs>
Doğru diyorsun. Öyle durup karşısında sadece saate bakmamışlardır sonuçta, değil mi?
Yani. Bu Excalibur'un kılıcı var, bildin mi?
Hı hı.
İşte öyle saplayacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bir sinerji şöyle.
Oo!
Headshot! Sanki bir şey eksik gibi ama. Oh. Bizim Monşer'in tekniği zayıfmış demek. Hiç vurmamış daha önce.
Bayağı dağılmış bu. Ben nasıl oynayacağım?
Evet. Elemanı yolladıysanız neden hala benim duvarımda asılı değil? Sakin mi olayım? Fransız ihtilali görmüş bir saatten bahsediyoruz beyefendi. Ben o saatin Almanya'da hangi atölyede yapıldığına dair, Fransa'da hangi monşerin evine süslediğine dair her şeyi araştırmışım. Nasıl sakin olabilirim? O saati hemen bugün burada istiyorum.
Çok belli değil değil mi ya?
Yani sevimli de oldu aslında. Önceki hali biraz kasıntı gibiydi.
Yani Tuna anlar mı sence?
Bilmem, Tuna'nın gözleri var mıydı?
O kadar da değil şimdi ya. Yani çalışıyor mu çalışıyor işte. Ama biz yine de Tuna yaygara koparmadan bunu kapısının önüne bırakalım. Bant aldın mı?
Aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.